Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün yaz ayları yaklaşırken soğuk bir limonata tarifi paylaşmak istedim sizlerle. Sadece 3 adet limonla harika bir tarif oldu gerçekten. Hem ekonomik hem de çok lezzetli. Dışarıdakileri aratmayacak bir tarif. Gelin şimdi tarifin detaylarına geçelim. Şimdi rondomun içerisine böyle yarım limonlarım vardı. Daha önceden yıkayıp dondurmuştum. Onlardan ilave edeceğim. Ve bir miktarda dondurmuş olduğum portakallarım vardı. Şöyle. Şimdi üzerine bir su bardağı toz şeker ilave edeceğim. Kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitre. Şimdi içerisine sıkmış olduğum limonların bir kısmını ilave ettim ve robotumdan güzelce çekiyorum. Çektikten sonra üzerine suyumu ilave edeceğim. Evet, üzerine su ilave ettim ama kabım dar geldi. Şimdi genişçe bir kaba alacağım. Evet, şimdi limonatamı şöyle genişçe kaba aldım. Güzelce karıştırıyorum. İyice şekerini erittikten sonra süzme işlemine geçeceğim. Evet, şimdi bir süzgeç yardımıyla limonatamızı süzüyoruz. İsteyen tülbentten de geçirebilir. Benim süzgecim olabildiğince sıkı olduğu için şöyle görüntüsünü de göstermek istiyorum. Limonatamızı süzdüm. Büyük kabuklardan arındırdım ama şimdi de bir tülbent yardımıyla bir kez daha süzeceğim. Evet, böyle mutfakta kullandığınız bir tülbentiniz varsa onunla süzebilirsiniz. Ben genelde bu tülbenti sirke yapımında, yani sirkemi süzerken kullanıyorum. O yüzden mutfakta kullandığım bir tülbent olduğu için gönül rahatlığıyla süzüyorum. Tülbentin gözenekleri daha sıkı olduğu için daha yavaş süzülüyor. Eğer böyle tanecikli seviyorsanız hiç gerek yok ama biraz daha pürüzsüz olmasını istiyorsanız mutlaka tülbentle süzmenizi tavsiye ederim. Şu şekilde kolaylıkla daha iyi süzme işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi kalan limonatamı da süzüp geleceğim.
Evet, sıkma işlemim bitti. Şimdi içerisine buzla sunum hazırlayacağım. Şimdiden beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem de ekonomik. Mutlaka deneyip yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Hazırlamış olduğum şöyle buz küplerim var. Şöyle birer ikişer tane içerisine atacağım. Tabii ki buzu isteğinize bağlı. Direkt dolapta soğutarak da tüketebilirsiniz. Gerçekten hem rengiyle hem lezzetiyle muhteşem oldular. Evet, bu arada doğayı korumak için cam pipet kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten gerek sunumuyla gerek lezzetiyle mükemmel oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.